Umut arasında gidip gelen sancılı bir hesaplaşma yaşanacak. Öte yandan avukat Can'ın elinde bambaşka bir güç vardır. Çünkü gizli tanık, Salih'in öldürüldüğü gece orada yalnız olmadığını açıkça dile getirmiştir. Bu ifade Kara'nın bakışını değiştirir. Artık Ceylan'a olan öfkesinin yersiz olduğunu anlayan Kara, gerçek katili bulmaya tüm gücüyle odaklanır. Emir ise tanığın ortaya çıkmasıyla en büyük kabusuyla yüzleşir. Kurduğu düzenin, çevirdiği oyunların çökeceğini bilir. Bu yüzden hemen Sema ile buluşur ve onu tanığı susturmak için ikna etmeye çalışır. Sema istemeden de olsa bu plana dahil olur. Fakat içten içe korku ve huzursuzluk yaşamaya başlar. Çünkü tanığın konuşması yalnızca Emir'i değil kendisini de açığa çıkaracaktır. Bu sırada avukat Can, Kara'ya tanığın detaylı tarifini aktarır. Kara ipuçlarını birleştirmeye başlar ve Salih'in öldürüldüğü yere giderek yeniden inceleme yapmaya karar verir. Orada bulduğu küçük ama hayati bir delil olayın yönünü değiştirir. Emir, Kara'nın adım adım gerçeğe yaklaşmasından dolayı paniğe kapılır. Çevresindeki herkese kuşkuyla bakmaya başlar. Hatta Sema'ya bile güvenemez hale gelir. Konakta ise başka bir karmaşa vardır. Ferit'in yengesi ve kuzeninin gelişi evdeki dengeleri altüst eder. Ferit onların sorunlarıyla uğraşırken Leyla'yı ihmal eder. Leyla kendini dışlanmış hisseder. Gözyaşlarına engel olamaz ve ilişkilerinde derin bir kırılma başlar. Kudret Hanım ise tüm bu kargaşanın ortasında hem Emir'in gizli oyunlarını izler, hem de Ceylan'ın kalbini onarmak için ona destek olur. Ceylan dışarıya güçlü görünse de Kara'nın gözlerinde gördüğü pişmanlığı unutamaz. Onun gerçekten değiştiğini hisseder ama gururu hala ağır basar. Gizli tanığın varlığı Emir'in karanlık dünyasını sarsarken, Kara ile Can'ın adalet için omuz omuza verdikleri mücadele dizideki tansiyonu daha da yükseltir. Kara, bulduğu ipucuyla katile biraz daha yaklaşır. Emir ise bu düğümü çözülmeden koparmak için karanlık bağlantılarından yardım ister. Sema korku içinde, Emir'in baskısı altında ezilir. İçinde giderek büyüyen vicdan azabı onu daha da çıkmaza sürükler. Emir'in öfkesi ise konaktaki herkese yansır. Hizmetliler bile ondan korkmaya başlar. Leyla ile Ferit arasındaki mesafe büyürken, Kudret Hanım perde arkasında Can'la gizlice görüşerek Emir'e karşı önemli bilgiler verir. Kara artık yalnız olmadığını hissetmeye başlar. Ceylan ise kalbinde filizlenen aşkı bastırmaya çalışsa da onun samimiyetine inanmaya başlar. Kara defalarca hata yaptığını kabul eder. Bir gün ondan affını kazanacağını söyler. Bu sözler Ceylan'ın kalbini derinden sarsar. Bu sırada tanığın ifadelerinden ortaya çıkan yeni bir detay olayların seyrini tamamen değiştirir. O gece orada yalnızca bir kişi değil, başka biri daha vardır.
Kara bu bilgiyi öğrenince öfkesini gizleyemez. Cinayetin aslında daha büyük bir komplonun parçası olduğunu fark eder. Emir ise paniğe kapılır, adamlarını harekete geçirir. Gizli tanığı susturmak için karanlık sokaklarda başlayan kovalamaca sahneleri izleyiciyi ekrana kilitler. Kara ve avukat Can, tanığı korumak için hayatlarını riske atar. Emir maskesini tamamen çıkarıp saldırıya geçmiştir. Sema, Emir'in gözlerindeki delirmiş bakıştan dehşete kapılır. Onun yanında olmaktan dolayı pişmanlık duyar. Ancak tehditlerin gölgesinde susmak zorunda kalır. Leyla ise Ferit'in ilgisizliği yüzünden güven krizine sürüklenir. Ferit'e, "Benim için gerçekten önemli misin?" sorusunu kalbinin derinliklerinde sormaya başlar. Kudret Hanım ise hem Kara'ya hem Ceylan'a destek çıkarak Emir'in maskesinin düşmesi gerektiğini sezer. Bölümün final sahnesinde Kara, gizli tanığa ulaşmak için kritik bir adım atar. Emir ise onu susturmak için adamlarını harekete geçirir. Kurşunların gölgesinde yaşanan kovalamaca, seyirciyi nefes nefese bırakır. Kara, hem adalet hem de sevdiği kadın için savaşırken izleyicinin aklına tek bir soru kazınır. Gerçekler mi kazanacak, yoksa Emir'in karanlığı mı galip gelecek? Kuma'nın yeni bölümünde bu büyük hesaplaşma tüm dengeleri altüst edecektir. Kuma 41. Bölüm 1. Fragmanı. Kuma dizisinin yeni bölümünde fırtına giderek büyüyor. Kara, kalbinin en derininde hissettiği pişmanlıkla ilk kez Ceylan'ın karşısına gözyaşlarını gizlemeden çıkacak. Onu yıllarca haksız yere suçladığını, güvenini kırdığını ve sevgisine inanmadığını itiraf ederek af dileyecek. Ancak kalbi yaralı, güveni paramparça olan Ceylan için bu sözleri kabul etmek kolay olmayacak. İkilinin arasında gözyaşlarıyla umut arasında gidip gelen sancılı bir hesaplaşma yaşanacak. Öte yandan avukat Can'ın elinde bambaşka bir güç vardır. Çünkü gizli tanık, Salih'in öldürüldüğü gece orada yalnız olmadığını açıkça dile getirmiştir. Bu ifade Kara'nın bakışını değiştirir. Artık Ceylan'a olan öfkesinin yersiz olduğunu anlayan Kara, gerçek katili bulmaya tüm gücüyle odaklanır. Emir ise tanığın ortaya çıkmasıyla en büyük kabusuyla yüzleşir. Kurduğu düzenin, çevirdiği oyunların çökeceğini bilir. Bu yüzden hemen Sema ile buluşur ve onu tanığı susturmak için ikna etmeye çalışır. Sema istemeden de olsa bu plana dahil olur. Fakat içten içe korku ve huzursuzluk yaşamaya başlar. Çünkü tanığın konuşması yalnızca Emir'i değil kendisini de açığa çıkaracaktır. Bu sırada avukat Can, Kara'ya tanığın detaylı tarifini aktarır. Kara ipuçlarını birleştirmeye başlar ve Salih'in öldürüldüğü yere giderek yeniden inceleme yapmaya karar verir. Orada bulduğu küçük ama hayati bir delil olayın yönünü değiştirir.
Emir, Kara'nın adım adım gerçeğe yaklaşmasından dolayı paniğe kapılır. Çevresindeki herkese kuşkuyla bakmaya başlar. Hatta Sema'ya bile güvenemez hale gelir. Konakta ise başka bir karmaşa vardır. Ferit'in yengesi ve kuzeninin gelişi evdeki dengeleri altüst eder. Ferit onların sorunlarıyla uğraşırken Leyla'yı ihmal eder. Leyla kendini dışlanmış hisseder, gözyaşlarına engel olamaz ve ilişkilerinde derin bir kırılma başlar. Kudret Hanım ise tüm bu kargaşanın ortasında hem Emir'in gizli oyunlarını izler, hem de Ceylan'ın kalbini onarmak için ona destek olur. Ceylan dışarıya güçlü görünse de Kara'nın gözlerinde gördüğü pişmanlığı unutamaz. Onun gerçekten değiştiğini hisseder ama gururu hala ağır basar. Gizli tanığın varlığı Emir'in karanlık dünyasını sarsarken, Kara ile Can'ın adalet için omuz omuza verdikleri mücadele dizideki tansiyonu daha da yükseltir. Kara, bulduğu ipucuyla katile biraz daha yaklaşır. Emir ise bu düğümü çözülmeden koparmak için karanlık bağlantılarından yardım ister. Sema korku içinde, Emir'in baskısı altında ezilir. İçinde giderek büyüyen vicdan azabı onu daha da çıkmaza sürükler. Emir'in öfkesi ise